Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'a devam ediyoruz. Ve yanımda Çağan var. Çağan burada. Evet. Çağan burada arkadaşlar. Hani hatırlarsınız, eskiden çekmiştim ben, çok eskiden bu oyunu. Ve yine Pirates'ın Panik'te oynuyoruz arkadaşlar. Şansa gelin bilerek. Aslında şanslıyla bilerek burada oynamak istedim, o yüzden evet. Şimdi fotoğraf çekeceğiz yine arkadaşlar. Eskiden biliyorsunuz şaşırmıştım fotoğraf çekilmedi ama artık şaşırmıyorum arkadaşlar. Bu arada kapının nasıl açılacağını buldum. Aa, zaten benim kapım açıkmış ama neyse. Evet Çağan, sen neredesin bu arada? Çağan da üstte arkadaşlar hemen. Çağan, senin kapın kapalı mı? Evet arkadaşlar, Çağan'ın kapısı kapalı, hemen açalım.
Arkadaşlar
Çağan neredesin sen? Öldün mü? Aa, Çağan oraya nasıl girdi?
burada merdiven var.
Aa, yanıyoruz. Arkadaşlar acil binadan çıkmamız gerek diyeceğim de.
Nasıl iyi iyi.
Ben çıkıyorum. Binadan çık Çağan. Bina çok kötü şu an. Çağan, binadan çıkman lazım. Çağan kaldım valla. Biz şu an dışarıdayız arkadaşlar.
Güvenliyim güvenli.
Ya güvenli değil orası. Bu arada o basketbol topunu kaldırabiliyormuşuz. Çağan güvenli değil, şu an yanıyor. Biz dışarıdayız.
Çok zor oldu.
Ben ölmedim. Arkadaşlar gerçekten bu harita zordu ama biz kaldık çünkü dışarı çık dedim. Dışarı çıkınca daha güzel oldu. Basketbol sahasındayız arkadaşlar.
Videomuzda 17 like gelirse yine çekiyorum.
Aynen arkadaşlar, hadi bakalım. Atabilecek misiniz? 17 like. Bakalım atarsanız ikinci bölümü gelecek. Yok pardon, 2 değil. Üçüncü bölüm. Çünkü eskiden de çekmiştim. Üçüncü bölüm için 17 like.
Evet.
Aynen dur. Öleyim de kıyafetim değişsin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunda
Aynen. Evet arkadaşlar geldik. Burası da inşaat şeyi arkadaşlar. Ben hemen şu arabayı sürmek istiyorum.
Ben araba gitmiyor arkadaşlar ya. Bu neden gitmiyor? Sen kepçeyi sür bari. Gidiyor mu? O da gitmiyor arkadaşlar. Neyse hemen çıkalım şuradan. Çağan gel, belki deprem, belki başka bir şey olabilir. Asit yağmuru olursa arkadaşlar direkt içeri saklanmamız gerekir. Çağan ben çıktım şu an içeriye.
Arkadaşlar
Aynen inşaat bölgesi. Deprem var arkadaşlar ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Deprem çok kötü. Dışarıda durmanız gerek depremde, evet şu an. Arkadaşlar uzaya sıçradım. Öleceğim galiba. Öldüm arkadaşlar, böyle bir şey. Uzaya sıçradım. Ya uzaya sıçradım ya. Böyle bir şans. Çağan ölmedi ya arkadaşlar. Dur. Çağan'ı izleme diye mod yok arkadaşlar. O yüzden buradan bakacağım. Çağan hadi dayanabilirsin. Çağan'ı göremiyorum arkadaşlar. O kadar küçük ki Çağan. Hadi Çağan.
öldüm be.
Hadi be arkadaşlar, bu oyun biraz zordu. Çünkü deprem de acayip zor arkadaşlar. Böyle uzaya fırlayabiliyorsunuz, ondan sonra ölüyorsunuz. Çağan öldü mü sen?
Ölmedim.
Ya Çağan şaka yapmış seni var ya. Neyse. Çağan ölmemiş arkadaşlar. Arkadaşlar Çağan aynı hayatta. Ya ben de Çağan öldü zannettim ya. Çağan ya. Neyse. Burada da balon falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama almayacağım. Aa Çağan şimdi öldü. Kimler kazandı arkadaşlar? Çok kişi kazanmadı. 3, 4, 10 kişi falan kazandı.
Bunlar kazananlar değil mi?
Aynen. Zaten üstüne Survivors yazıyor. Kazananlar bunlar arkadaşlar. Aynen. Bakalım sıradaki haritamız ne arkadaşlar?
Bunu arka
Oo, askeri bölge.
yerine.
Evet, yeni map arkadaşlar. Hemen gidelim, tanka binelim. Çağan tank, bir tane tankı bunu acil sürmemiz lazım. Ha bu tank. Ya herkes girdi ya. Tanka oturamadım ben. Aa düşeceğim galiba. Aa şurada boş tank var.
Ben süreceğim. Evet, ben sürüyorum. Arkadaşlar sürebiliyorsunuz. Oo Çağan sürüyorum ben. Çağan'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Çağan üstte. Ben Çağan'a çarpıyorum şu an. Oy Çağan sana ateş edeyim mi? Arkadaşlar ateş edin. Oo tornado var. Arkadaşlar şapkam gitti. Çağan tornado var. Gel tanka bin, tanka bin. Süreyim tank. Arkadaşlar tankla gidiyoruz. Çağan sen de sür tank. Arkadaşlar tank sürmek biraz zor ama hadi sürmeye çalışıyorum.
Ya o
Arkadaşlar süremiyorum. Bu ne? Yok bu sürüm. Benim de şapkam gitti. Bu ne? Arkadaşlar acayip zor ya. Şu tankı bir kullanabilsem. Arkadaşlar kullanamıyorum. Çok zor. Gel ben kullanıyorum. Çağan üstte otur üstte. Arkadaşlar gitmiyor tank. Hareket etmeye çalışıyor. Çağan sıkıştık. Tornado geliyor. Hadi geçmiş olsun. Çağan tornado geliyor. Arkadaşlar bu tornado da çok zor. Bu arada hayatta kalma oyunu oynarız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet. Çağan benle tanktan çık. Tank çok güvenli olmayabilir. Aa, tornado geliyor. Oo, kazandık. Arkadaşlar son anda ya. Arkadaşlar son anda kazandık. Evet.
Ya buradayım.
Sen hala orada mısın? Çağan da bug olmuş arkadaşlar. Çağan hala orada kalmış. Neyse. Sen orada kal, harita değişince biz de geliriz.
Lan gelsene.
Tamam geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Çağan neredesin? Aa Çağan buradaymış.
Ya ben görünmedim ki.
Anladım. Çağan ölmemiş arkadaşlar. O zaman şimdi
Arkadaşlar bak oldu.
evet arkadaşlar. Acaba deprem mi olacak? Çağan bence arabalara binelim. Bu arada bu haritada araba sürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de hemen şu kırmızı arabayı süreyim.
Ben araba sürmüştüm.
Çağan araba. Deprem oluyor arkadaşlar. İyi ki arabada durduk. Araba güvenli.
Arabayı ben.
Çağan arabaya bin. Depremde araba güvenli çünkü.
Ben arabadayım.
Tamam aferin. Ama kamyon değil, küçük arabalar. Arkadaşlar depremde arabaya bindik. İyi bir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Tamam sen de arabada kal. Ben gidiyorum ama. Arabayı götürebiliyorsunuz. Şu an sürüyorum ama yamuldu araba mı neyse. Çağan sen tanka mı bindin? Dur ben de tanka bineceğim Çağan. Oha arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Heh. Çağan sen orada sabit kal. Çağan atla. Çağan şu an çok tehlikeli. Deprem çok tehlikeli. Ya.
Araba
Arabaya da kal. O arabada kal. Dur geliyorum.
Araba
Oraya sürme. Çağan geçmiş olsun. Arkadaşlar Çağan son anda gitti arkadaşlar. Çağan son anda gitti. Ben gitmedim.
Ya arkadaşlar ya öldüm ya.
Aa, ben şu an hayattayım. Arkadaşlar kocaman bildiğim bina gidiyor gördüğünüz gibi. Bu deprem çok tehlikeli. Deprem.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Aynen.
Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.